Dediğim olay bayağı oluyor.
E, S, S.
First of all, in, uh, on behalf of the president of the board, I would like to apologize for their absence, but they are in uh, Ankara for the T F F elections and they couldn't be here now.
Oynayacağımız, oynamış oynayacağımız son hazırlık maçından sonra tabii ki biz de resmi olarak maçlara başlıyor olacağız.
We decided to make this event with uh, our new signings and also the players that extended contract with us.
Bunu yapmadan önce tabii ki de yeni transferlerimizi sizlere tanıtmak. Aynı şekilde mevcut oyuncular var bildiğiniz üzere kontratını uzattığımız.
Also because tomorrow is an important day, symbolic day for the club, nineteen oh seven.
Ee, yarın da aynı şekilde çok önemli bir tarih Fenerbahçe için on dokuz Temmuz. Aynı şekilde şu anda odaklandığımız bir diğer noktada Şampiyonlar Ligi önelemesinde karşılaşacağımız Lugano maçı. Buna da çok odaklıyız. Ama aynı zamanda bugün ilk defa kendi seyircimiz önünde oynayacağız yeni sezon öncesi ve elbette ki onları medya karşısına çıkarmak, sizlerle tanıtmak istedik. Öncelikle burada olan tüm oyuncularımıza ben teşekkür etmek istiyorum. Özellikle burada kalmaya devam edip bize güvenen oyuncumuza. Hem bizde kalmaya devam eden, bizlere güvenen oyunculara hem de yeni katılan oyuncularımıza da, projeye inanan yeni oyuncularımıza da aynı şekilde teşekkür ediyorum. Ee, birazcık tabii ki geç başladık. Maç da olacak bildiğiniz üzere. Ee, tabii ki de bundan sonra yapacağımız e, konuşmalardan sonra sizlerin de aynı şekilde sorusu olursa e, tabii ki de onları almak istiyoruz. Ama geç kaldığımız için tekrar kusura bakmayın. Ee, ben Mert Hakan'a sözü vererek başlamak istiyorum. Takım kaptanlarımızdan bildiğiniz üzere kendisi Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu. Tecrübeli bir oyuncu. Dolayısıyla ben ilk sözleri Mert Hakan'a vererek başlatmak istiyorum.
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Gecikme için e, tekrar kusura bakmayın. Ee, yarın için de Dünya Fenerbahçeliler Günümüzü şimdiden kutluyorum. Benim için e, Fenerbahçe'de kalmak ilk gün buraya geldiğimde nasıl heyecanlıysam bugün de aynı seviyede ve artarak devam eden bir mutluluk. Ee, sözleşme devam etme kararı alındıktan sonra e, bana e, geldiğinizde geldiklerinde yönetimimiz, başkanımız ve sportif direktörümüz Mario Branco e, konuşmamız bir dakika falan sürdü. Burada olduğum için e, çok mutluyum. İlk gün de Fenerbahçe'ye geldiğim için çok şanslıydım. Bugün de kendimi çok şanslı hissediyorum. Tabii e, artık hedeflediğimiz başarılara, şampiyonluklara birlikte ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de e, senelerdir Takım içinde, tak, saha içinde, saha dışında gerekli bütün mücadeleyi Fenerbahçe camiası için kendi adıma ve takımımız adına vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu benim adıma ve takımımız adına hep böyle olacak. Takımımıza yararlı olmaya, saha içi ve saha dışı her türlü mücadelede takım içinde kalmaya devam edeceğim. Burada bulunduğum için, devam ettiğim için çok mutluyum.
Öncelikle herkese merhaba. Sizlere dürüst olacağım. Açıkçası buraya gelmek planlarım içerisinde yoktu. Ta ki Mario arayıncaya kadar. Kendisiyle konuştuktan sonra fikirlerimi netleştirmiş oldum. Aynı şekilde hocamız Jose Mourinho'yla da bir konuşma yaptık ve yapmış olduğumuz bir saatlik konuşmalardan sonra ben de buraya gelmeye karar verdim. Çünkü onlar benim buraya gelebilmem için her şeyi ortaya koydular ve benim kendimi iyi hissetmem adına her şeyi yaptılar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki de şunu da ifade etmem gerekiyor. Mario Brancos'suz sanırım böyle bir transfer gerçekleşmeyebilirdi. Onun söyledikleri çok önemliydi ve hocamıza da aynı şekilde bu noktada bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bana duyduğu güvenden dolayı. Amacım, isteğim burada kalitemi göstermek, elimden gelenin en iyisini ortaya koyup Fenerbahçe'ye fayda sağlamak istiyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldin demek istiyorum. Ee, Mario'ya da güzel sözlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, bu transferde emeği geçen e, en başta başkanımız Ali Koç olsun. Sonra da Mario ile Acun abiye çok teşekkür etmek istiyorum. Bana bu şansı verdikleri için. Ee, ben bu forma altında ya, terimin son damlasına kadar savaşacağıma burada söz vermek istiyorum herkese. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Takım arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hiçbir adaptasyon sorunu yaşatmadılar bana. Zaten çoğunu milli takımdan tanıyorum. Ee, takımdaki yabancı arkadaşlarımızla e, iyi bir bağım vardı. Dışarıda görüştüğüm Tadiç'le Edin de vardı. Onlar da bana çok yardımcı oldu. Hiçbir adaptasyon sorunu yaşamadım. Dediğim gibi Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum. Ve e, elimden geleni sahada vereceğimden kimsenin şüphesi olmasın.
Mario, güzel sözlerin için. İlk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu sıcak havada geldiğiniz için çok teşekkürler. Ee, sizin aracılığınızla taraftarlarımıza da teşekkür ederiz. Dışarıda en son otuz bin kişiye yakındı. Ee, geçen sene bildiğiniz gibi kiralıktım ama hiçbir zaman kendimi kiralık oyuncu olarak görmedim bu kulüpte. Çünkü gerçekten e, takım arkadaşlarımız, yani çok büyük bir cami olduğu için hiçbir zaman kendimi kiralık olarak hissetmedim. <clears throat> Pardon. Bu sene içinde e, başkanımız geçen sene e, planımı sorduğunda ilk önceliğim her zaman Fenerbahçe demiştim. E, sağ olsun yazında tekrar bir konuşmamız oldu.
Fikrimi sorduğunda ilk önceliğimiz Fenerbahçe dedim. Ee, bunun için de çok mutluyum. Bir ay boyunca da e, hiçbir telefon görüşmesi, hiçbir kulüpten, hiçbir menajerden görüşmedim. E, transferimde başkanımız Acun abi ve Mario'ya çok teşekkür ederim. E, çok uzun, yani biz özel olarak çok uzun e, tartışmadık. Çok kısa sürdü. Tabii kulüpler olarak biraz daha uzun sürdü. E, bunun için onlara çok teşekkür ederim. E, burada hedefimiz bu sene ise tabii her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'nin en büyük hayalleridir şampiyon olmak. Bunun için sahada mücadele edeceğiz. Ee, herkesin izlerken keyif aldığı bir takım yaratmak istiyoruz. Ee, dünya çapında da bir hocamız var. Bunun için de çok şanslıyız. Ee, tekrardan burada olduğum için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Ee, teşekkürler. Ee, ilk günden beri çok mutluyum burada. Adaptasyon gibi aynı Cenk abinin söylediği gibi benim için de e, çok iyi oldu. Hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar. E, tüm takım arkadaşlarım e, beni ilk günden beri desteklediler. E, bu büyük camiadan bir parçası olduğum için e, çok mutluyum ve inşallah e, hepimiz beraber çok güzel bir, başarılı ve güzel bir sezon geçirebiliriz.
Bir camianın ve büyük camianın parçasının olmasının e, mutluluğunu yaşıyorum. E, Sayın Mario'ya da çok teşekkür ederim. E, transfer sürecini çok iyi yönetti. E, bir an önce taraftarlarımıza buluşmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Öncelikle herkese merhaba. Geldiğiniz için teşekkürler. Ee, bugün benim ve ailem için fazlasıyla mutluluk ve gurur dolu bir gün. Çünkü doğduğum ve büyüdüğüm kulüple tekrardan yeni bir kontratı imzaladım. Ee, yönetimimize, Mario'ya, Okan abiye ve hocalarıma çok teşekkür ederim bana duydukları güven için. Ee, ve bunu her zaman da dile getirmekten ve bana hissettirmek, hissettirmekten çekinmedikleri için teşekkür ederim. İnşallah bu saatten sonra benim yapacağım tek şey daha çok çalışıp onların bana duyduğu bu güvene layık olabilmek. Teşekkürler.
Yani o zamanki şartlar e, ona uygun gösteriyordu. E, o, o zaman teklifi kabul etmedim. Şu anki şartlar bu teklife daha uygundu. E, daha önce de dediğim gibi e, burası çok büyük bir camia. E, Alan'ın dediği gibi ben de hocayla yaklaşık yarım saat, bir saat görüştükten sonra e, projesine inanarak e, bu, bu büyük camianın bir parçası olmak istedim. E, bunları söyleyebilirim. Yani tabii öyle üçüncü forvet olarak kendimi görmüyorum. E, buradaki bütün futbolcular çok değerli. E, burası çünkü büyük camia. Burada bütün futbolcular e, kapasite olarak çok yüksek e, konumda. E, ben buraya tabii rekabete girmeye de geldim. E, kendi e, yapabileceklerime de güveniyorum. E, yani kendimi üçüncü forvet olarak görmüyorum. Dediğim gibi e, sonunda Fenerbahçe'ye en faydalı olacak kimse oynayacak. E, ben de e, dediğim gibi o rekabete girip inşallah e, atabildiğim kadar atmak istiyorum bu forma altında.
That's the main uh, goal uh, for me.
Evet, güzel bir soru. Açıkçası bu basit. Benim buraya gelme sebebim elbette ki Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda katkı sağlamak. Asıl ana hedefim bu. Ve bunu başarabilirsek benim de kariyerimdeki ilk şampiyonluk olacak. Söylemiş olduğum gibi ana hedefimiz şampiyonluk. Benim de ana hedefim bu. Ve ben de bu noktada, bu doğrultuda elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım. Çünkü kendi kalitemi gayet iyi biliyorum. Yapabileceklerimi iyi biliyorum. Özellikle formda olduğum zaman neler yapabileceğimi gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla bu anlamda herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum beni buraya getirdikleri için, buraya geldiğim için. Şunu da iyi bilmek gerekiyor. Futbol sadece saha içinde olan bir durum değil. Saha dışı da çok önemli. Eğer bir takım sizi getirmek için çok büyük bir uğraş sarf ediyorsa saha dışında, sizin de karşılığını vermeniz gerekiyor. Sahada yaptığınız performansta, sahada parlamanız gerekiyor. Bunu bu şekilde gösterebilirsiniz. Ben de kalitemi göstermek adına sabırsızlıkla bekliyorum ve şampiyonluğu kazanmak adına elimden gelenin en iyisini yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
Herkese belki nasip olmaz. Ben bunu bir kere yaşadım ama daha önce farklı çok iyi hocalarla da çalışmıştım. Benim için tabii ki güzel bir şey. Ee, pozisyona gelirken e, ben son iki senede kendimi sol bekte iyi e, performanslar verdiğimi düşünüyorum. Ee, İlk pozisyonum o. Tabii ki her zaman bir oyuncu için farklı pozisyonlarda oynamak için e, o iyi bir şeydir. Farklı kullanabilirler beni yani. E, ama dediğim gibi ilk pozisyonum ve kendimi çok e, iyi hissettiğim pozisyon sol bektir. En çok e, nasıl takıma katkı vereceğimi düşünürsek ben kendimi orada daha iyi düşünüyorum.
Regarding the T F F elections, I have nothing to comment. I'm, I'm a foreigner, Yabancı, so if it's a democratic process, I just have to respect and to congratulate to the new, the new president of T F F.
Fazla yorum yapmak istemem bununla alakalı çünkü ben bir e, yabancıyım. Eğer demokratik ortamlarda gelişmişse bu seçim tabii ki de saygı duyuyoruz ve aynı şekilde yeni kazanan e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı da kutluyoruz. Diğer soruyla alakalı olarak, yabancı sınırlamasıyla alakalı olarak e, bu benim işimle alakalı tabii ki bununla ilgili yorum yapabilirim. Şu anda üçüncü sezonundayım, üçüncü sezon, sezonundayım. E, Türkiye'de ilk sezona bakacak olursak on dört artı bir vardı, bir de yirmi bir yaş altı oyuncu kuralı vardı. Aynı şekilde Türkiye'den oynayan bir oyuncu da dahil edilebiliyordu buna artı bir olarak.
Bu sezonda on iki yabancı oyuncu olacak. Ee, böyle bir kural söz konusu ve herhangi bir limit olmayacak Türk oyuncuları oynatma konusunda. Bir kural koyuldu. Bizlerin de bu kurala adapte olması gerekiyor. Ama şöyle bir örnek verebiliriz, şöyle bir şey söyleyebiliriz. Geçen seneden imzalanan, getirilen yabancı oyuncular tabii ki bu anlamda birazcık sıkıntı yaratabilir. Tabii ki de yönetimimizden ve Sayın Başkanımızdan aldığımız talimat en iyi oyuncularımızı e, takımda tutabilmek.
And Ferdi, and Ferdi, of course, is one of the, our best players and also one of the best players of the national team of Turkey.
Ferdi de tabii ki bu takımın en iyi oyuncularından bir tanesi ve aynı zamanda A milli takımın en iyi oyuncularından bir tanesi.
So, of course, we wouldn't like to lose him.
Tabii ki de onu kaybetmek istemeyiz.
Like we wouldn't like to lose any key player.
Hiçbir şekilde anahtar oyuncumuzu, önemli oyuncumuzu kaybetmek istemeyiz.
But it's obvious that there are some players that will leave the club.
Ama hiç şüphe yok ki tabii bazı oyuncularımız takımdan ayrılacaklar.